Part 11'e hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu partta çayınızı alıp kahvenizi alıp arkanıza yaslanabilirsiniz. Bu partta halihazırda yapıp girdim aslında. Birazcık hem sizin vaktinizi almamak adına hem de neler yaptığımı göstereyim diye. Hatırlarsanız bir önceki partta, yani part 10'da ben sadece settings kısmında bir ayar eklemiştim ve şey demiştim. Sadece mantığını göstermiştim. Bir sonraki partta da, yani bu part için tam bir bitmiş şekilde sizin karşınıza çıkacağımı söylemiştim. Tema olayı için konuşuyorum. Ekstradan birkaç değişiklik daha yaptım. Bunları sizle paylaşmak istiyorum. Artık burada temamıza göre bütün sayfalarda uygulama şey yapıyor ve bakın burada mesela status bar'ın da artık seçime göre siyah veya beyaz, yani light ya da dark modu da geliyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz lafı çok fazla uzatmadan sayfa sayfa ne yaptığımdan birazcık bahsedeyim arkadaşlar. Öncelikle main route'a geleyim isterseniz. Çünkü main route'da şu gördüğünüz top bar'ın, bottom navigation bar'ın aslında bir takım stilleriyle oynadım arkadaşlar. Consumer'ını burada zaten ben burada consumer'ını zaten çakmıştım. Consumer'ını çaktıktan sonra şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bir stil ekledim kendisine. Siz tabi burada görmüyorsunuz ama ilerleyen videolarda local notification'ları yaparken de Mac'te bir partını çekeceğim. Nihai halinde hatta her ikisinde de gösteririm. Siyah modunda arkadaşlar şurada şey fark ettim aslında. Burayı siyah alınca şu top'ın border top'ı var aslında bir tane, yani bir kalınlığı var şurada ve o çok kötü duruyor arkadaşlar. Yani burayı siyah alınca orası çok sırıtıyordu. Ben de şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Dedim ki ben border top'ı kaldırayım. Hani orada bir borderlık olmasın. Onun yerine bir shadow ekleyeyim, gölge ekleyeyim. Gölge ekleyince daha böyle güzel durdu açıkçası. Gece modunda hafif şöyle yakınlaştığınızda bir şey var. Gündüzde de şöyle hafif smooth bir ton var. Tabi bunu belki elleriz, birazcık daha veririz. Ben burayı böyle hoş gördüm ama gerçek cihazda bakınca daha güzel gözüküyordu bu arada. Ve burada da çeşitli şeylerini editledim. Ne yaptım? İşte gece modu geliyorsa aktif olan menünün renk seçimlerini elledim. İşte yine aynı şekilde burada şeyini de yazdım. Stilinde de background color'ını da aynı şekilde yaptım. Bu arada buradaki background color'ın rengi değişti. Şu oldu arkadaşlar.
Renk tonunu merak eden arkadaşlar varsa isteyen başka bir renk de yapabilir. Ben Flutter ve Ionic serisinde bu renk tonunu kullandığım için bildiğimiz yerden devam edelim amaçlı gittim. Şeydeydim, main route'taydım. Burada böyle bir değişiklik yaptım ilk önce. Bu sayede tab barımın aktif olmasını sağladım arkadaşlar. Ardından home sayfasını göstereyim size. Home sayfasında bir takım değişikliklerimiz var. İlk değişikliklerimiz bu status barın nasıl light ya da dark olduğu ile ilgili. Şuraya arkadaşlar şu şekilde status barın, yani Expo'nun kendi status barını kullanıp gece moduna göre ya da gündüz moduna göre stilinin yüklenmesini sağladım. Bunu neden böyle yaptım? Siz burada yine göremiyorsunuz ama iOS'ta iPhone X ve üst cihazlarda çentikten dolayı arkadaşlar biz buraya beyaz renk verdiğimizde, siyah verdiğimizde burada farklı bir renk tonunda kalıyor status bar. Onu da şöyle bir eksikliği var. Expo'nun status barı background color veremiyorsunuz. Daha doğrusu veriyorsunuz ama bu sadece Android için geçerli. Yani şunu demek istiyorum. Bakın şu sadece Android için geçerli. iOS için herhangi bir şey yok. Background color verme durumu yok. Ben de üçüncü parti bir kütüphane yüklemek istemedim. Halihazırda kendi özelliğini kullanmak istedim ve bu şekilde yaptım. Zaten Flutter tarafında falan da ben böyle yapmıştım. Sizin bir de fark ettiğiniz bir değişiklik var. Safe Area View'lerini kaldırdım. Bunun sebebi de yine aynı şekilde buradaki kırılımdan dolayı çok saçma duruyordu. Ve ben arka planı siyah yaptığımda status barın siyah olmadığı için dedim ki Safe Area View'den kurtulayım. Onun yerine view'ler yapayım. View'lerin de container'ında burada bir margin top'ta da bir şey yazıyordu hatırlarsanız. Padding top 20 yazıyordu. Margin top'ta da constant'ın status bar height'ini alıyordu. Bunu kaldırıp bütün sayfalarda bunu yaptım arkadaşlar. Bu sayede çok daha böyle hoş bir tasarım elde etmiş oldum. Ardından peki ben bu stil değişikliklerini movie item ve Recent Movie Item'a nasıl yedirdim? Buradaki fontlar nasıl değişiyor? Orada da şöyle bir çakallık yaptım. Movie item'a context'i gönderdim arkadaşlar.
Bunu Recent'te de yaptım bu arada. Aşağıda bir yerde Recent'te de var, bakın burada. İkisi de kendi içerisinde ne yapıyor? Hemen göstereyim. Şuradan ikisini de açayım. Burada arkadaşlar tek prop'tan geldiği için bakın text'imin içerisinde sadece burada vardı orada. Şurada dedim ki gece moduysa beyaz bir tema yap. Şeyse de siyah bir tema yap dedim. Aynı şeyi burada da yaptım. Sadece burada biraz daha fazla text karakteri olduğu için fazlaca var. 4 tane falan var. Şurası yani başlık. Ardından burası sinemalar filan. Ardından şurası, şurası, ardından şurası. Yani şu 10 yazan değer. 4 yer içinde yaptım. Kabaca home ekranım böylece düzelmiş oldu. Tabi arada da şu Recent Movies ve View All'larla ilgili bir şey de var. Onları da şu şekilde kendi içlerinde stillerini verdim arkadaşlar. Aslında hepsi burası kopyala yapıştır kısmı. Bakın zaten hepsini seçtiğimde bakın burada da var, orada da var. Bir değişiklik olmadı. Favorite'a gelelim. Favorite'da arkadaşlar size söylemiştim part'ın bir serisinde sevmediğimi söylemiştim şu ikonu. Onu bir değiştirdim. Onun ismi de Cloud of Outline mıydı? Kendisinin ismi. Cloud of Outline. Bu şekle büründürdüm. Bakın burada da bu arada Safe Area View yerine View var. Stiller hep aynı arkadaşlar. Değişmedi. Burada da consumer'ı ekliyorsunuz. Ardından bunu yazıyorsunuz ve içeride istediğiniz şeylerin renklerini değiştirmeye başlıyorsunuz. Burası artık kişisel olduğu için çok fazla detaya girmiyorum. Sadece ne yaptıklarımı gösteriyorum size. Seriden kopmamanız için bunu. Bakın burada da recent'leri gösterdiğimiz için arkadaşlar context'i burada da aktardım. Yani siz gidip bir tane film ekledikten sonra buraya geliyorsunuz. Ve bakın yine aynı şekilde favorite'ı görüntüleyebiliyorsunuz. Kaldırdınız diyelim. Bu şekilde tekrardan kendisi boş ekran döndürüyor. Favorite kısmı da burada. Bu kadar yani. Atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Hayır. Settings'te şöyle bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Buradaki switch native'deki toggle'ın, aslında toggle bar'ın, switch toggle'ın şeyine karşılık geliyor, stiline karşılık geliyor. Eğer kendiniz bir stil belirlemediğinizde. iOS'ta bu güzel duruyor. Ama Android kısmında çok kötü duruyordu. Yeşil bir track barlı geliyordu arkadaşlar. Ben onu aldım.
Ben onu aldım. Birazcık stil ekledim. Bu çok basit aslında. Örneğinde de var. Onu da bir göstereyim arkadaşlar ne yaptığımı. Şuraya şöyle bir şey yazdım arkadaşlar. Track barını ve thumb color'ını şurada değiştirmiş oldum ben. Birazcık oynadım bu değerlerle. Belki bu yeşil çok sırıtmış olabilir. Bilmiyorum. Yani bunun açıkçası iOS için bakmadım. Belki iOS için kötü olmuş olabilir. Belki bunu sadece platform Android için de yapabilirsiniz siz isterseniz. Burada bu şekilde bir düzenleme yaptım. Ve ardından gelelim anlatacağım son şeye. View All'a tıklıyorum burada. View All açılıyor arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorum ve her aşağıya doğru eriştiğimde yeni bir film yüklüyor kendisi. Ve böyle devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Bunu ben nasıl yaptım? Şimdi bundan birazcık bahsedeceğim ve View All'a da geri tıkladığınızda geri dönüyor. Burada App.js'e geliyorum arkadaşlar. View All'u ekledim ilk önce. Ve View All'umu da birazdan göstereceğim. Şimdi benim home ekranından bu View All'a tıklanabilir bir şey yapmam için Touchable without feedback haline getirdim bu View All şeyini. Bir stateless component gibi oldu bir nevi. Home ekranında mesela o View All'un olduğu kısmı göstereyim ben size. Ha, şuradaymış. Neredeydi? Gözüm çarptı, kayboldu. Ha, şurada gözümün önünde. Şu şekilde arkadaşlar şey yaptım her ikisi içinde. Ve on press'te de View All'u açtırdım. Yalnız burada bir şey göndermem gerekiyordu. Home'a gelen genres'i View All'un da bilmesi lazım. Çünkü aynı şekilde şurada listeleyecek ya arkadaşlar. O ilk başta çekilen genres'i bir oraya gönderiyorum. Bunu yapabilirsiniz. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bu theme context'teki gibi bir state olarak da tanımlayıp state'e erişmesini de sağlayabilirsiniz. Tercih sizin. Ben o an aklıma bu şekilde geldi. Bu şekilde yapma kararı aldım. Bir de is popular diye bir tane parametre uydurdum. Bu da niçin? Ben buraya tıkladığımda popüler movie'lerimi getirsin yoksa recent'lerimi getirsin, onu anlamak için yaptım arkadaşlar. False'sa now playing'i çektiriyor. Yani recent'leri çektiriyor. True'ysa popülerleri çektiriyor. İçeride birazdan göreceğiz zaten. Şimdi gelelim view all'umuza. Burada ne yapıyoruz? Neden burayı kullandık? Şimdi arkadaşlar, aslında bizim normalde result'ları çektirirken her sayfada 20 tane kayıt dönüyor. Bunun maksimum result'unu bildiğim kadarıyla elleyebiliyordunuz en son hatırladığım kadarıyla ama Normalde default halinde 20 tane geliyor. Ve bakın, bizim gelen normalde page'imiz ilk page'imiz. Ve toplam page'imiz de 500'müş. Yani böyle 500 tane kayıt varmış. Her biri içerisinde 10.000 derseniz 20 kayıt olduğunu zaten kolay bir bölme matematiğiyle, bölme işlemiyle, kolay bir matematik işlemiyle hesaplayabilirsiniz. Bakın mesela ben burada page eşittir 2 dediğimde bakın ikinci page'in dataları gelmeye başlıyor. 3, 4 derken gidiyor bu olay. Ben de şöyle düşündüm. Dedim ki ben bir tane şey yapayım. Fetch data diye bir operasyon yazayım. Oraya da page'i göndereyim. Yani page kendi içerisinde gitsin dedim. Ve gelen page'e de şöyle bir şey düşündüm. İlk başta bir loading olsun, beklesin. Ardından total page diye bir state uydurdum bu arada arkadaşlar. Bunu neden yaptığımı da anlatacağım. Total page'den küçükse bu page'im datayı getirsin dedim. Bu kısımlar aynı bizim home ekranının aynısı arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Birebir aynı. Tek farkı şurası. Şu kısım. Ne dedim? İşlem bittikten sonra is loading'i false yap. Page'i git yaz. O anki page hangi page ise ve movie datamı dataya ekle dedim arkadaşlar. Şimdi bunu neden yaptım? Neden böyle bir koşul var? Şöyle düşündüm arkadaşlar. İlk ben page'i getirirken normalde page 1'deyim, değil mi? Şu şekilde page 1'deyim normalde. Dedim ki total page'i bir kere çektirmem lazım. Ve her şeyde artık total page, yani son sayfaya gelip gelmediğini de kontrol ettirmem lazım. Bunu bir kere çektirmem lazım, değil mi? O yüzden ben şöyle bir şey düşündüm. İlk başta dedim bunun değerini 1 atayım. Bu gelsin. Koşulu da şurada 1 1'e eşit ya. Girecek kendisine ve diyecek ki 1 iken git değerini al. Yani bir kereliğine mahsus bu değeri alacak. Ben artık bunun 500 olduğunu bileceğim artık. Daha sonraki şeylerinde, döngülerinde diyeyim. Mesela page 500'e geldi. Bu zaten 500 olduğunu biliyor. Son sayfa için artık girmeye devam edecek. Tabii 500 sayfada, yani 10.000 kayıtta kimse aşağı doğru inmez ama biz gene de bunun şeyini yazdık. Peki isLoading'i için kullanıyorum? Onu anlatayım. IsLoading'i de şunun için kullanıyorum. Aslında burada veri kaydediliyorken altında çok hızlı olduğu için bu işlemi siz görmüyorsunuz ama aslında şunun altında bir loading bar çıkıyor o sırada. Bunun alt alta devam etmesini sağlıyor.
Ne diyecektim? Ha, burada da tabii ki de datalar o sırada boş mu dolu mu mevzusunda klasik olarak şey yapıyor. İşlemlerini yürütüyor diyeyim. Ve bu sayede biz tıkladığımızda hangi datanın nereye gittiğini falan bu sayede görebiliyoruz. Aşağı indikçe de bu data yüklenmeye devam ediyor. Burada dipnot bir şey söyleyeceğim. Peki bunu nasıl yaptık ya? Bu infinitive mevzusunu nasıl yaptık? Flat list'in arkadaşlar on end reach diye bir tane fonksiyonu var. Bu sizin itemlarınızın sonuna geldiğinizde, yani bu scrolling event'in sonuna geldiğinde pozisyon olarak kendi şey yapıyor. Bu fonksiyonu tetiklettiriyor. Bunu tetiklettirdikten sonra sizin yapacağınız tek işlem, bir tane update page diye ben bir şey yazdım. Buraya geliyorum arkadaşlar. State'in bir fazlasını gönderiyorum. Zaten bir fazlası da burada page olarak state en son set ediliyor. Ve böylece güncellemiş oluyorum. İlk başta da arkadaşlar sayfa page 1 ya, ilk başta da bir kere çeksin diye component did mount'unu da çağırıyorum fetch datamı. Bu sayede her end reach'e girdiğinde bu update page'i çalıştırıyor arkadaşlar. Burada şöyle bir tek ekstra bir nokta vardı. Bu işlem çok hızlı yapıldığı için ve asenkron olduğu için arkadaşlar bazen data tekrarı oluşuyordu. Flat list'in bir de key extractor'ını yazmanız gerekiyor. Bu her bir item için unique bir key atamanız gerekiyor. Aynı scroll view'de maplerken yapılan işlemin aynısı aslında. Burada ben şu şekilde yazdım kendisini tekrar olmasın diye. Tabi bunun yanındakini kaldırabilirsiniz siz güvenli bir şekilde. Neden diyeceksiniz? O sırada ben şöyle bir hatayla karşılaştığım için şöyle bir kontrol yazmak zorunda kaldım. Dedim ki yeni gelen itemlar eski dataların içerisinde yer alıyorsa ekleme. Yer almıyorsa ekle şeklinde yaptım. Bu sayede sürekli yeni gelen datalar burada şey yapsın diye. Bir de şurada koşul yaptım. Dedim ki sayfa X'e movie data boş olsun. İlk sayfa değilse atıyorum 5. sayfaysa 4. sayfaya kadar gelen bütün itemları alsın kendi içerisine diye şöyle bir koşulum var bir de ekstradan efendim. Bu şekilde view all'umuzu da yapmış olduk. Son bir dipnot daha düşmek istiyorum. Burada ben video serisini unuttum ve onu da hatırlatayım. Şimdi normalde home page'inden view all'a tıkladığınızda arkadaşlar navigation işlemini yapamazsınız. Neden diyeceksiniz? Çünkü Şöyle anlatayım. Bizim burada bir şeyimiz var, ekranımız var. Ben burada tanımlıyorum normalde, öyle değil mi? Burada tanımlıyorum ama bu ayrı, main route'um ayrı. Bakın main route'uma geldiğimde home için bir komponent yazmıştık ve ben o komponenti yazarken bunu yazmadıydım arkadaşlar. Şimdi normalde main route'a siz ana ekranda şey veriyorsunuz burada. Stack screen olurken prop'una da navigation işlemlerini atamış oluyorsunuz. Yani erişim imkanı veriyorsunuz. Ama burada main route'daki herhangi bir alt sayfaya, daha nested bir sayfaya prop'larını aktarmadığınız için kendisinin içerisine navigation işlemi olmadığı için yönlendirme işlemini yapamıyor. Yani uzun lafın kısası aslında şu props'u eklemeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Ben onu eklemeyi unutmuştum. Bunu ekledikten sonra home sayfasındaki şu navigation view all yapıyoruz ya, navigate yapıyoruz ya arkadaşlar. Bu işlemin başarılı bir şekilde gerçekleşmesine, yani şu şekilde gerçekleşmesine sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Şu an uygulama benim aşırı içime sindi. Şimdi bir sonraki videomuzda artık autocomplete text olayına ve buranın animasyon olayına geçelim istiyorum ben. Tıkladığımızda buradan bir şey açılacak. Animating text açılacak ve onun içerisinde de dataları filtreleyip getirme işlemlerini yapacağız. Ardından notifications kısımları ve serinin diğer kısımlarını halledeceğiz. Diğer kalan küçük parçaları halledeceğiz. Umarım yararlı olmuştur part. Umarım faydalı hissediyorsunuzdur ve ben hızlı hızlı gitmiyorumdur umarım. Videoyu beğenirseniz, like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.